Bir adam çıktı insanlığın karşısına. Hazreti Nuh aleyhisselam, kavminin inkarıyla, alaylarıyla mücadele etti. Allah'ın emriyle büyük bir gemi inşa etti. İnananları ve hayvanları kurtarmak için. Gökyüzü kararırken sular yükseldi. Tufan başladı. Ve o gemi, insanlık için yeni bir umut oldu. Bu, sabır, inanç ve teslimiyetin destanı, Hazreti Nuh aleyhisselamın unutulmaz hikayesine hoş geldiniz. Dünyanın sessizleştiği, gökyüzünün gri bir hüzünle yeryüzüne eğildiği o günleri düşünün. İnsanların kalplerinin taşlaştığı, sevgisizliğin gölgeler gibi yayıldığı zamanları, herkes kendi yolunu çizerken doğruyu ve yanlışı birbirine karıştırmıştı. Kibir, alay ve inkar, insanlığın ruhunu saran birer karanlık buluttu. Ve işte o zaman bir ses yükseldi sessizliğin içinden. İnce, kararlı ve inançla dolu bir ses. O ses çağırıyordu insanları. Sabırla, sevgiyle, merhametle. Defalarca, yılmadan, usanmadan. Ama ses yankılanıyordu taş duvarlarda, kayboluyordu boş bakışlarda. Yine de pes etmiyordu o ses. Düşünün, bir adam var, kalbi insanlara dolu, kalbi Allah'a bağlı, yüreği öyle sağlam ki, ona sırt çevirenlerin taş kalplerini bile yumuşatacağını sanıyor. Gözleri umutla bakıyor her sabaha. Ve o adam, gökyüzünden gelecek bir haber için bekliyor. Hem hüzünle hem de büyük bir teslimiyetle. Bu öyle bir hikaye ki, sadece eski çağların değil, bugünün insanına da bir mesaj taşıyor. Sabır, inanç, sevgi ve kararlılıkla örülü bu hikaye, bize şunu fısıldıyor. Gerçekten inanıyorsan, dalgalar ne kadar yükselirse yükselsin, gemin kurtuluşa ulaşır. Bu yolculukta Hazreti Nuh aleyhisselamın sesine kulak vereceğiz. Tufanların ortasında bir adamın, bir inancın ve bir geminin hikayesine şahit olacağız. Hazır mısınız? Düşünün bir kere, insanlık yolunu kaybetmiş, kalpler taş gibi sertleşmişti. Merhametin ve adaletin sesi kulaklarda değil, toprakta yankılanıyordu. Yalanın ve inkarın gölgesi, güneşin bile parlayamadığı kadar karartmıştı dünyayı. İşte tam da böyle bir dönemde bir adam vardı. Kalbi tertemiz, niyeti arı duru, dili ise hakikatin sesi.
O adam Hazreti Nuh aleyhisselam'dı. Hazreti Nuh aleyhisselam, Yüce Allah'ın rahmet elçisi olarak gönderilmişti. O, insanların karanlığa saplandığı bir çağda onlara ışık olmaya çalıştı. Sabırla, sevgiyle ve derin bir şefkatle. Defalarca uyardı kavmini, nice yıllar boyunca doğruya çağırdı. Ama kalpler mühürlüydü. Her cümlesi alaya alındı, her uyarısı küçümsendi. İnsanlar, onun gözlerindeki çaresizliğe bile bakmaktan acizdi. Yine de Hazreti Nuh aleyhisselam vazgeçmedi. Çünkü onun yüreği Allah'a dayanmıştı. Çünkü o bir peygamberdi. Sabrın, sevginin ve kararlılığın canlı bir örneğiydi. Öylesine yalnız kaldı ki, ama inancının gücü, yalnızlığını bile aşan bir destana dönüştü. Hazreti Nuh aleyhisselam bize bir şey öğretiyor aslında. Ne kadar zorlansak da, ne kadar yalnız kalsak da, doğru bildiğimiz yolda sabırla yürümemiz gerektiğini, inancın bazen bir kişiyi bile kurtarmaya yettiğini ve Allah'a sığınanın tufanlar kopsa da asla kaybolmayacağını, bu öyle bir hikaye ki, sadece Hazreti Nuh aleyhisselamın değil, bizim de kalbimize sesleniyor. Kendi karanlıklarımızda bir ışık, kendi tufanlarımızda bir kurtuluş yolu çiziyor. Ve şimdi, o büyük inanç adamının yolculuğuna hep birlikte kulak verelim. Bir düşünün, bir adam, elinde bir tek hakikat var. Kalbi insanlara dolu, elleri duaya açık, her sabah yeni bir umutla uyanıyor. Yeni bir gün, belki kavmi onu anlar diye, işte o adam Hazreti Nuh aleyhisselam. Onlar alay etse de, Hazreti Nuh aleyhisselam yılmadan, bıkmadan, sevgiyle ve sabırla onları Allah'a çağırıyor. Her kelimesi, kavmini kurtarmak için bir dua gibi. Her cümlesi, Allah'ın merhametini onlara ulaştırmak için. Ama insanlar, kalpleri o kadar mühürlü ki, her söz bir duvara çarpıyor sanki. Kimisi küçümsüyor, kimisi alay ediyor, bu mu bizi kurtaracak, diyorlar. Hazreti Nuh aleyhisselam ise vazgeçmiyor. Gözlerinde bir hüzün var ama aynı zamanda sarsılmaz bir inanç. Onların kurtulması için yıllarca çağırıyor, yıllarca yalvarıyor. Öyle ki bir insanın sabırla sınırları zorlayan bir tebliğ mücadelesi bu. Sonra gökyüzünün renginin değiştiği bir an geliyor. Toprak suskun, bulutlar ağır. Hazreti Nuh aleyhisselam, Rabbinden gelen haberi alıyor. Tufanın haberi, insanlar ne kadar inkar etse de, hakikat kapıyı çalmış. Tufan, yeryüzüne yaklaşmış. Hazreti Nuh aleyhisselamın yüreği sızlıyor. Kavmini ne kadar sevse de, artık onların tercihi bu. Allah'ın hükmü gelmiştir. Tufan yakındır. O, kavmini yine de son kez uyarıyor. Geliniz, Allah'a dönünüz, O affedicidir. Ama alay eden dudaklar, hakikati duymak istemeyen kulaklar yine ona sırt çeviriyor. Bu an, insanlık tarihinin en hüzünlü anlarından biri. Bir peygamberin inatla hakikati reddeden bir topluluğa son kez seslenişi, bir yüreğin dualarla gökyüzüne yükselişi ve yaklaşan tufanın sessizce her şeyi değiştireceği o an. Gökyüzü kararıyor, toprak ağır bir sessizliğe gömülüyordu. İnsanların kalplerinden merhamet çekilip alınmış, kulaklar hakikate kapatılmıştı. İşte o sessizlikte bir adam duruyordu. Hazreti Nuh aleyhisselam, Allah'ın buyruğunu almış ve elleriyle büyük bir gemi inşa etmeye başlamıştı. Kimse onun ne yaptığını anlamıyordu. Bu çölde gemi mi yapılır, diyorlardı alaycı bakışlarla. Gözlerinde küçümseme, dudaklarında alay ama Hazreti Nuh aleyhisselam onların alaylarına kulak asmadı. Çünkü o, insanların değil, Rabbinin buyruğunu dinliyordu. Her gün sabırla tahtalar yonttu. Ellerini tahta parçalarıyla yaraladı, terini alnından silerken gökyüzüne bakmayı ihmal etmedi. Çünkü onun kalbinde Allah'a duyduğu sarsılmaz bir inanç vardı. Her çiviyi çakarken Allah'ı zikretti, her ipi bağlarken duasını eksik etmedi. O, sadece bir gemi değil, bir kurtuluş kapısı inşa ediyordu. İnsanlar yine geldi, baktı, güldü, alay etti. "Ey Nuh, sen deli misin? Çölde gemi mi yapılır?" dediler. Ama Hazreti Nuh aleyhisselamın yüreği o kadar genişti ki, onların küçümsemelerini bir dua gibi gökyüzüne gönderdi. Çünkü o biliyordu. Sabreden kazanır, Allah'a güvenen kurtulur. Aylar geçti, yıllar geçti. Her parça yerini buldu, her detay sabırla tamamlandı. Geminin gövdesi yükseldi, kapıları yapıldı, direkleri rüzgarla dans eder oldu. Artık her şey hazırdı. Allah'ın emriyle Hazreti Nuh aleyhisselam inananları gemiye aldı. Onlar, o güne kadar alaya alınan küçük bir topluluktu. Ama inançları geminin tahtalarından bile daha sağlamdı. Sonra Hayvanlar gelmeye başladı. Rabbin emriyle çiftler halinde. Kimi ürkek adımlarla, kimi huzurla gemiye yöneldi. Onlar da tufanın yaklaşan sesini duymuş gibiydi. Gökyüzü kararmış, bulutlar ağırlaşmıştı. Rüzgar sanki yeryüzünün son fısıltılarını taşır gibi esiyordu. Ve o an geldi, geminin kapıları kapandı. İçeride inanç, dua ve teslimiyet vardı. Dışarıda ise inkar, alay ve gaflet. Hazreti Nuh aleyhisselam bir an gökyüzüne baktı. Gözlerinde hem bir hüzün hem de büyük bir teslimiyet vardı. O biliyordu. Allah'a sığınanlar tufanlardan korkmaz. Çünkü Rabbine güvenen için tufanlar bile bir rahmet olur. Bu gemi yalnız tahtadan ibaret değildi. O, insanlığın kurtuluş umudu, inancın sembolü ve sabrın zaferiydi. Hazreti Nuh aleyhisselamın elleriyle, duasıyla ve gözyaşıyla inşa edilmiş bir umuttu. Gökyüzü karardı, bulutlar gökleri örttü, rüzgar yerden yükselen bir haykırış gibi esti. Toprak, sanki yüreğinde bin yıllık bir ağırlığı taşır gibi inledi. Ve işte o an geldi, Allah'ın emriyle tufan başladı. Önce gökten damlalar dökülmeye başladı. Küçük küçük, ardından o damlalar birer nehre dönüştü. Gökyüzünden sular döküldü, yeryüzünün bağrından pınarlar fışkırdı. Sular yükseldi, yükseldi, yeryüzü bir anda gökyüzüne karıştı. İnsanlar korku içinde kaçıştı ama artık çok geçti. Dışarıda inkar edenler ne olduğunu anlayamadılar. Bir anda yükselen seller her şeyi önüne kattı. Evler, dağlar, köprüler, sular önünde ne varsa yuttu. İnsanlar haykırdı. Bizi kurtar Nuh. Ama artık kapılar kapanmıştı. Hazreti Nuh aleyhisselam geminin içinde Rabbine sığınıp dua ediyordu. Geminin içi dışarıdaki tufanın aksine içinde huzur ve teslimiyet vardı. Hazreti Nuh aleyhisselam ellerini semaya açtı. Rabbim, beni ve beraberimde olanları kurtar. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. O dua gökyüzünü delen bir niyaz gibi yükseldi ve tufanın ortasında o dev gemi Allah'ın izniyle yeryüzünde süzülmeye başladı. Rüzgarlar dursa da, sular taşsa da gemi sarsılmadı. Çünkü o gemi Allah'ın rahmetiyle korunuyordu. Dışarıdaki her ses birer birer sustu. Geriye gökyüzünden yağan yağmurun ve taşan suların uğultusu kaldı. Tufan, hakikati inkar edenlere bir ders, inananlara ise bir kurtuluş kapısı olmuştu. Günler geçti. Sular yükseldi, dağlar bile görünmez oldu. Ama Hazreti Nuh aleyhisselam geminin içinde sabırla ve inançla bekledi. Her gece duasını etti, her sabah Rabbine şükretti. Çünkü biliyordu, Allah sabredenlerle beraberdir. Ve sonunda Gökyüzü açıldı, bulutlar dağıldı. Güneş yeryüzüne umutla baktı. Sular yavaş yavaş çekilmeye başladı. Hazreti Nuh aleyhisselam, o uzun yolculuğun ardından geminin bir dağın tepesine oturduğunu fark etti. Gemi, Cudi Dağı'na konmuştu. Artık tufan bitmiş, yeni bir hayat başlamıştı. Bu, sadece bir geminin kurtuluş hikayesi değil. Bu, insanlığın yeni bir sayfası, inancın zaferi ve Allah'a teslimiyetin destanıydı. Hazreti Nuh aleyhisselam ve beraberindekiler sabırla, inançla ve dualarla kurtuldular. Yıllarca süren fırtınanın, suların ve sessizliğin ardından gökyüzü nihayet açıldı. Güneşin ilk ışıkları yeryüzüne nazikçe dokundu. Sular yavaş yavaş çekilmeye başladı ve gemi Rabbin takdiriyle Cudi Dağı'na nazikçe kondu. İçinde büyük bir umut vardı o an. Hazreti Nuh aleyhisselam, yanındaki inananlarla birlikte gemiden indiğinde ayakları toprağa bastı. O toprak, yeniden hayatın filizleneceği yerdir artık. Yıllar boyunca yaşanan acılar, mücadeleler, inanç ve sabırla dolu o zorlu yolculuk, yeni bir başlangıcın kapısını aralıyordu. İnsanlık yeniden doğacak, bir kez daha var olacaktı. Çünkü Allah'ın rahmeti asla tükenmez. Hazreti Nuh aleyhisselam derin bir nefes aldı, ellerini semaya kaldırdı ve Rabbine şükranla dolu bir dua etti. Ey merhamet sahibi Rabbim, bize sabır ve güç verdin. Zorluklar içinde bizi korudun. Artık yeni bir hayatın tohumlarını atıyoruz. Bizi affet ve yolumuzu daima doğru kıl. O an insanlığın yeni sayfası açılıyordu. Tufanın izleri geride kalmış ama yaşanan her şey büyük bir ders olmuştu. İman edenlerin soyu oradan çoğaldı. Sevgi, barış ve umutla dolu bir dünya için yeni adımlar atıldı. Bu, sadece bir tufanın sonu değil, insanlık için yeni bir başlangıçtı. Her fırtınanın sonunda mutlaka bir güneş doğar, her karanlığın ardından aydınlık gelir. Ve Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın hikayesi, sabrın, inancın ve Allah'a teslimiyetin ebedi bir nişanesi olarak kalır. İşte böyle sevgili dostlar, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın hikayesi, sabrı ve inancı bizlere her zaman umut ışığı olacak. Unutmayalım ki, ne kadar zor olursa olsun, Allah'a güvenenlerin yolu asla kapanmaz. Eğer bu tür hikayeleri sen de seviyorsan, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı sakın unutma. Birlikte daha nice güzel ve anlamlı yolculuklara çıkalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.